Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere kalanşo ile ilgili bir video çekeceğim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kalanşo alt yapraklarını neden sarartır, niye döker, böyle olduğu zaman ne yapmalıyız? Ondan bahsedeceğiz. Tabii ki bitkilerimizin saksısı, bulunduğu yer, yanındaki herhangi bir bitkiden kaptığı hastalık, bütün bunlar etkili oluyor yaprak dökmesinde. Örneğin benim bu bitkim aynı o gösterdiğim büyük bitkiden ayırıp dikmiştim. Çok da güzellerdi. Yemyeşil kocaman yapraklar açarken birdenbire hastalık kaptı. Hastalık nasıl insanlar bir hastalık kapıyorsa onu tedavi etmeye çalışıyorsak bitkileri de aynı şekilde yapacağız. Yalnız bitkilere tedaviyi genellikle keserek yapıyoruz. Şimdi ben bunların üst kısımlarını bakın bir sürü yaprak döktü. Altta çok güzel yapraklar vardı. Hepsi döküldü. Hatta çok dökülüyordu. Etrafa hep yaprak saçılıyordu. O yüzden şimdi bunları keseceğim. Keserek alacağım. Bakın daha yakından kestikten sonra yaprakların nasıl bir hal aldığını da size göstereceğim. Daha iyi görmeniz için. Hani eğer sizin kalanşolarınızda da bu durum olduysa onları keseceğiz ve hem kestiklerimizin kötü yapraklarını alıp yeniden saksıya alacağız. Hem de bu kalanşomuzun yeni, güzel, temiz, hastalıksız sürgünler çıkarmasını sağlayacağız. Evet, şimdi ben hepsini güzelce kesmeye çalışıyorum. Yerlere düşüyor, sorun değil, o bir şey olmaz. Şimdi evet, bunu da keselim. Keserken de birkaç boğum, en az 3-4 boğum alt kısımda bırakıyorum. Neden? Çünkü alttaki kökler sağlam. Şimdi yumuşama olmuşsa eğer kalanşonuzda o zaman kökü çürümüştür. O kökten bir fayda gelmez. Ama bu benim kalanşomda bakın yapraklar dökülüyor sadece. Yumuşama yok. Yapraklar sertse, sadece dökülüyorsa o zaman kökler sağlamdır. Üst yapraklar hastalık kapmıştır. O yüzden bunu bu şekilde alacağız. Şimdi temizleyeceğiz. Eğer yeni bitki yetiştirmeye başladıysanız bu uygulamayı gördüğünüzde bir tedirgin oluyorsunuzdur. Ama bu uygulama, kesme işlemi gerçekten bitkilere daha çok can veriyor. Onu söyleyeyim. Şimdi gördüğünüz bu kalanşo yaprakları grimsi bir hal aldı. Üzerinde noktalar oluşuyor, sarı lekeler oluşuyor, siyah lekeler oluşuyor. Hani her bitkide farklı farklı renk alabiliyor. Ve ama sonuçta bunlar kötü oluyor. Yani belli bir birkaç alt yaprakta sararma olursa hiç ellemeyin. Hani üstler çok canlıysa, ama benimki bakın en son çıkan yaprağa kadar, bakın altlar daha güzel. Ama ondan sonra bir hastalık kapmış üst kısımlar, şuradan yukarıya Aslında normalde bitkinin en üst yaprakları daha güzel, alt yapraklar sararır kalanşoda. O normaldir ama üst yapraklar kötü, altlar sağlam gibi gözüküyorsa o hastalık kapmıştır. Onu tedavi edeceğiz. Arap sabunlu suyla kötüleşen yaprakları temizledikten sonra bu sürgünleri de birkaç gün kurutup yeni saksıya dikeceğim. O işlemi de gerçekleştireceğim. Böylece yeni kalanşolar da elde etmiş olacağız.